Çok sevdiği kemanıyla bu kez farklı bir amaç için konser verdi. Antalya Devlet Senfoni Orkestrası sanatçısı otuz beş yaşındaki Melike Demirel. Annesini kanserden kaybeden Demirel, acı bir şekilde tanıştığı kanser illetine bu kez de kendi yakalandı. otuz üç yaşında yumurtalıklarını saran kanserle savaşan ve bu savaşı kazanan Melike Demirel, yeniden hayat bulduğu Memorial Antalya Hastanesi'nde notalara kanser hastaları için bastı.
Çok heyecanlıyım tabii ki. Tedavi olduğum yerde şu anda kemanımla bulunmak benim için çok özel bir şey. Aynı zamanda bu anlamlı günde e, burada olmak.
Arkadaşlarıyla birlikte hastanenin kemoterapi ve sanat merkezinde mini bir konser veren Demirel, zorlu geçen tedavi sürecinde tamamen iyileşmesinde erken tanının çok önemli olduğunu söyledi.
Erken tanı için zaten hani söyleyebileceğim, dediğim gibi aile öyküsü de çok önemli. Eğer benim gibi ailelerinde de hani kanser mevcutsa, ki değilse bile, çünkü çok yaygın maalesef kadın kanserleri, düzenli hani rutin bir şekilde e, kontrol yapılması kesinlikle çok elzem diye düşünüyorum.
Melike Demirel'in kanserle savaşını kazanmasına yardımcı olan tıbbi onkoloji uzmanı Profesör Doktor Mustafa Özdağ'ın yumurtalık kanseri farkındalık gününde eski hastasının böyle bir sürpriz yapması karşısında oldukça duygulu.
Öncelikle çok mutlu oldum. Bu hastamın düşüncesiyle başladı. Ee, gelip böyle bir aktivite yapmak istedi. Biz bundan çok mutlu olduk.
Profesör Doktor Özdağ'ın özellikle teknolojinin ilerlemesi ve yapılan araştırmalarla yumurtalık kanseri konusunda önemli gelişmeler elde edildiğini ve genetik olarak da ortaya çıkan yumurtalık kanserinin erken tanıyla kolay atlatıldığını aktardı.
Son yıllarda özellikle akıllı ilaçlarında bu hastalık grubunda kullanılmaya başlamasıyla birlikte çok önemli değişimler oldu. Bir de yumurtalık kanserinin doğasını da öğrendik. Artık yumurtalık kanserinin önemli bir kısmının, neredeyse yüzde yirmi yirmi beşlik bir kısmının, dört hastada birinin aileden geçen bağ, bir gene bağlı olduğunu gördük. Peki bu ne açıdan önemli? Artık bu insanları tanıdığımızda aileyi de koruyabileceğiz. Gelecekte değil mi? Ee, bu geni taşıyan, yani kanser geni taşıyan bireyleri saptayabileceğiz. Belki bunların nesilden nesile aktarılmasının önüne geçeceğiz.
Öte yandan verilen konser sırasında kanser tedavisi gören eşi için şarkı söyleyen Azerbaycan Konservatuvarı mezunu sanatçı Vuslale Meryem Alıcı da hem eşini hem de merkezde bulunan kanser hastalarına duygusal anlar yaşattı.